Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Hucurat suresinde şöyle buyruluyordu. Sizin Allah indinde, Allah katında en değerli olanınız, en takvalı olanınızdır. Peygamber Efendimizin hayatında geceler en büyük nimetti. Geceler vuslat zamanlarıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gece mutlaka kalkarlardı. Uzun uzun tefekkür ederlerdi. Namazda ayakları şişinceye kadar kıraat ederler, Kur'an-ı Kerim okurlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine namaza durmuşlardı. Gece namazı, teheccüd namazı kılıyorlardı. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a, Peygamber Efendimiz'i yatağında bulamayınca el yordamıyla arıyorlardı. El yordamıyla ararken Efendimiz'i secde halinde buldular. Peygamber Efendimizin şu duayı yaptığını işittiler. Allah'ım nefsime takvasını ver, onu temizle. Onu temizleyenlerin en hayırlısı sensin. Onun velisi, sahibi ve Mevlası, efendisi sensin. Bir gün Ebu Zerr'in Gıfar radıyallahu an Peygamber Efendimizle beraberler. Hazreti Ebu Zer radıyallahu an bu baş başa oluştan kimseciklerin olmayışından istifade etmek için Peygamber Efendimiz'den öğütler istiyordu. Ebu Zer, ya Resulallah bana öğüt verseniz diyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Zer, sana Allah'ın emirleri ve yasaklarına uyarak yaşamanı öğütlerim. Zira böylesine takva üzere yaşamak senin bütün işlerini güzelleştirir. Ebu Zer radıyallahu anh, benim için öğütlerinizi artırsanız ya Resulallah. Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Kur'an oku ve Allahu Teala'yı çokça zikret. Zira Kur'an-ı Kerim okuyup zikir yapman senin göklerde yücelmene, yeryüzünde nurlanmana sebeptir. Ebu Zer radıyallahu anh, bana verdiğiniz öğütleri artırsanız ya Resulallah.
Peygamber Efendimiz çok az konuşmaya bak. Zira az konuşmak şeytanı kovmaktır ve ciddi bir Müslüman olarak yaşaman için nefsine yardımcı olmaktır. Ebu Zerr'in Gıfari radıyallahu anh, bana biraz daha öğüt verir misiniz ya Resulallah diyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam, ya Ebu Zer, çok gülmekten sakın. Çünkü çok gülmek kalbin manevi hayatını öldürür, yüzün de nurunu giderir. Ebu Zer, benim için biraz daha ya Resulallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, nefsin için acı da olsa dosdoğru olanı söyle. Ebu Zer, biraz daha öğüt verseniz ya Resulallah diyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın emirleri ve yasakları doğrultusunda yaşarken kınayıcının kınamasından korkma. Ebu Zer, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteliği sonuna kadar değerlendirmek istiyordu. Tekrar ediyordu, bana biraz daha öğüt verseniz ya Resulallah diyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer'e ve onun şahsında cümlemize, nefsinin kusurlarını bilmen, insanların kusurlarını araştırmana engel olsun buyuruyorlardı. Asıl olan tekamüldü. Olgunluğa doğru gidişti. Güzel bir mümin olabilmekti. Müminin en büyük derdi Rabbi Rahim'ine güzel bir kulluk yapabilmekti. Peygamber Efendimiz Ebu Zerr'in Gıfari'ye öğütler veriyordu. Öğütler kemalata doğru gidişin yol haritasıydı. İslam ahlakını özümsemenin yol haritasıydı. Önce genel çerçeve veriliyordu. Allah'ın emirlerini hayata hakim kılmak vardı. Bununla iç içe olarak cümle haramları olabildiğince hayattan çıkarmak vardı. Bu çerçeve temiz bir mümince hayatı oluşturacaktı. Sonra Kur'an-ı Kerim ikliminde olmak vardı. Kur'an'la hemhal olmak vardı. Anlamak, ezberlemek vardı. Gönülde gürül gürül akan ayetlerdi. Dilde terennüm edilen ayetlerdi. Ayetlerin manası gönül alemini kadife gibi zarifleştiriyordu. Giderek İslam ahlakının vücut bulduğu bir mümin oluşuyordu. Kur'an bir zikirdi. Ayetler birer zikirdi. Ayrıca Rahman-ı Rahim'i zikretmek vardı. doksan dokuz güzel ismini gönlümüzde ve dilimizde terennüm etmek vardı. Her ismin hayata, varlıklara yansıması vardı. Kulun gönlünde sevgi hasreti buram buram dalgalandığında Ya Vedud, Ya Vedud ismi dillendirilecekti. Nimet arayışına girdiğinde Ya Mün'im, Ya Mün'im diyecekti. Ya Rezzak, Ya Rezzak diyecekti. Rahmete susadığında Ya Rahman, Ya Rahman diyecekti. Zulme düçar olduğunda Ya Mu'in, Ya Mu'in, Ya Muntakim diyecekti. Genel olarak Ya Allah, Ya Allah diye Rabbi Rahim'ini zikredecekti.
İnsan kendisine iyilikte bulunanı, kendisine yakın olanı, kendisiyle yakinen ilgileneni dilinden düşürmezdi. Hep onu anlatırdı, hep onu söylerdi. Rahman-ı Rahim kuluna her dem lütuflarda bulunuyordu, ihsanlarda bulunuyordu. Kuluna kulundan daha yakındı, şah damarından daha yakındı. Haliyle kul en çok Rabbi Rahim'ini dillendirecekti. Gündeminde en çok Rahman Rahim olacaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şerefli arkadaşı Ebu Zerr'in Gıfari'ye az konuşmayı tavsiye ediyordu. İslam bilginleri İslam'ın ruhundan üç hususu ön plana çıkarıyorlardı. Az konuşma, az uyuma ve az yeme. Bütün bu esaslar hayat haline gelecekti. İçtenlik üzere, derin bir samimiyet üzere olan mümin, bu üç özelliği hayatına hakim kılabilirse, ortaya zarif bir mümin çıkacaktı. Olgun bir mümin çıkacaktı. İncelikli bir Müslüman vücut bulacaktı. İslam'ı temsil edebilen bir mümin insan var olacaktı. İnsanı zorlayan, hem de çok zorlayan bir esası öğretiyordu Peygamber Efendimiz. Nefsin için acı da olsa dosdoğru olanı söyle. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir beyanlarında, mümin korkak olabilir, mümin cimri olabilir ama mümin yalancı olmaz buyuruyorlardı. Yürüyen hayatta doğruluk ilkesinden taviz vermeden hareket edebilmek hiç de kolay değildi. Daima doğruyu söylemek, nice riskleri, nice mahrumiyetleri göze almak demekti. Emin bir mümin olmak vardı. Güvenilir bir mümin olmak vardı. Bu zordu ama olması gerekendi. Değilse Allah'ın indinde değerli bir kul olmak mümkün olamayacaktı. Peygamber Efendimiz daima bakışları mümin insanın kendine dönmesini istiyordu. Kendisini olgunlaştırmasını istiyordu. Öyle buyuruyordu. Nefsinin kusurlarını bilmen, insanların kusurlarını araştırmana engel olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.